Önce
Kaç para balonun? Hidayet Aras balon istiyor. Getir de oğluma balon alayım ben.
İstemiyorum çünkü ben oyuncaklarımı paylaşmadım.
Niye sen de oyuncaklarını paylaşmıyor mu?
Gel balon alsın sana gel.
İlkim sen baloncu olsan hadi Hidayet Aras'a balon sat.
Baloncu, baloncu. Ben olacağım baloncu var.
Sırayla olun Hidoş.
Git şimdi satın al, sonra İlkim senden satın alsın. Hadi. Oyun öyle oynanır.
İlkim balonları kaça satıyorsun?
3.
3 lira mı?
3 liraymış.
Çok ucuza satıyor.
Hadi git al.
Hadi gelin hadi baloncuya.
Koş, çok ucuzmuş.
Baloncuya gelin hadi baloncuya.
Hadi git skuterına git al gel.
Baloncu, baloncu.
3 lira ver.
Ama önce kaç para olduğunu sor bakalım Hidayet Aras.
Kaç para?
1 liraymış. Ver 1 lira.
İlkim balonun kaç para?
Emin lira.
20 lira.
Ver 20 lira.
20 lira ver balon al Hidoş.
Al paranı İlkim. Ha, şimdi sen baloncu. Gezdir balonu.
Şimdi sen oyna balonunla.
Baloncu da Hidoş gezdirerek diyeceğim. Söyle.
Baloncu, baloncu, baloncu.
Balonlarım var. Dinozor balonlarım var.
Balonu alabilir mi? Evet.
Kaç para olduğunu sor İlkim.
4, 5, 6. Alabilir miyim?
Hayır ama balonun kaç para olduğunu sormadın.
Kaç kere?
Kaç lira?
Kaç kere ya?
Ya. İlkim R'leri söyleyemiyor.
Diyor bazen söylüyor mu? O videoda da.
Tamam.
Ama kaç para olduğunu söylemedi ki.
Parasını vermedin.
Parası söylemezsin.
Ah, ver, aldı parayı. Şimdi İlkim baloncu olsun.
Ben baloncu şimdi. Baloncu, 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 baloncu. Parasını vermedi.
Parasını vermedin.
Oğluna.
Parasını vermedi. Parasını vermedi. Parasını vermedi. Parasını vermedi.
Parasını vermedin diyor.
Parasını vermedi.
Allah! Hidoş balonun patlayacak. Skuterına takıl.
Kaza, dinozor kaza yaptı. Yardım edin.
Parasını vermedi. Parasını vermedi.
Parasını ver, parasını. Polis gelmesin, parasını.
Ver. Parasını vermedi.
Hadi körebe oynayalım mı?
Evet.
Hadi şunları toplayın oynayalım.
Ben bunları
Hadi güzel toplayın ama tamam, ben yazmamı alıp geliyorum. Tamam mı?
Hadi İlkim oyuncakları da toplayın. Scooterları da kenara koyun.
Köpek balığı.
Köpek balığı seni yesin mi Hidoş?
Hayır ben.
Peki size bir soru, köpek balığı insanları yer mi?
Evet.
Nasıl evet?
Bu ne? Yemez.
Yemez mi?
Evet. Neye koyacağım bunları?
Peki timsah?
Yer.
Yer mi?
Şunun kutuya geç.
Dinozor yer. Neye koyacağım?
Başka?
Bunu koy.
Neyi?
İçine. Süper kahramanlar buraya.
Anne sen beni tut. Anne, İlkimin annesi İlkimi tutsun.
He, ben ebe olmayayım mı?
He?
Ebe olmayayım mı?
İlkim biz kaçalım için.
Sağlıklı yaşa.
Annem ebe olsun, tamam mı? Bak, yakalanan kaybeder. Tamam mı? Yakalanan kaybeder.
Şimdi kim ebe olacak?
İlk önce ben ebe olacağım.
He?
İlk önce ben ebe olacağım.
O zaman sen İlkim'le anneni mi yakalayacaksın?
Evet.
Peki yakalayabilir misin?
Evet, yakalarım.
Yakalan ki.
Yakalarım.
Oradan maskelerinizi de alın hadi. Hulk'la Spiderman alın.
Yakalarım.
İlkim sen de Hulk'la Spiderman'i al anneciğim.
Benim bunu. Ben ebe olacağım.
Sen mi ebe olacaksın?
Sen?
Tamam ol lan.
İlk ben ebe olacağım. Koyamıyorum.
Tamam, şimdi Hidayet Aras İlkim'le Derya'yı bulacak.
Evet.
Bak körler koşmaz.
Tamam. Evet.
Lap diye koşuyor. Dur, dur. Bu kaç?
Hayır, hayır. Ben sizi yakalayacağım.
Tamam. Döndürüyorum seni, döndürüyorum. Tamam. Ben buradayım.
Hadi. Hadi.
Hadi Hidoş, İlkim'le Derya'yı bul bakalım, bulabilecek mi?
Nerede onlar?
Ben buradayım.
Baba değil.
Seslerini bul, seslerini.
Hapşu.
Baba değil.
Seslerinden yakala hadi onları.
Hadi buradayım.
İlkim neredesin? İlkim'i bul hadi.
Buradayım. Buradayım. Buradayım.
Bence ayak seslerinden de bulabilirsin Hidoş.
Şuradan görüyorum.
Dur. Dur, dur.
Yakaladım.
Ama gözün açıldı, gözün açıldı.
Tamam. Sıra İlkim'de, gel.
Şimdi sıra İlkim'de. İlkim bulsun şimdi.
Gel.
Amerikalılar koşmaz.
Körler koşmaz. Koşarsa tehlikeli olur. Bu kaç?
<laughs> Kaçma o.
Hadi döndürüyorum, döndürüyorum, döndürüyorum.
Tamam, tamam döndür döndür bırak.
Oldu.
Heh. Ben buradayım.
Hadi İlkim şimdi bu.
Ben buradayım. Önümdeyim.
Hayır, yere oturma. Açma, açma gözünü.
Ben buradayım.
Ben buradayım. Ya kaç, kaç, kaç.
Bakalım İlkim Hidoş'u yakalayabilecek mi?
Hı hı. Yapma onu. Onu yapma. Bırak elini.
Benim sürem bitti.
<laughs> Ama yakalayamadın ki Hidoş'u.
Yakala ondan sonra.
Benim bitti.
İyi tamam, sıra bende.
Ay kaçacağım.
Bana dokunanı yakalarım ama. Dokunmak yok bana.
Evet. Yok yok. Kaç.
Hadi Derya yakala bunların ikisini de.
Hani beni kim döndürüyor?
Kaç. Buradayım.
Ama döndürmediniz.
Tamam.
Bak yakalarım, hızlı kaçın.
Ses, ses, ses.
Ama ben buradayım demiyorsunuz.
Ben buradayım.
Geldim geldim.
Ses, Ezgi bir şey söyleyeyim mi? Ezgi bir şey söyle. Bak gülmeden yürü. Gülmeden yürü.
Bak. Aa, birine değdim. Yakalayamadım. Bak birbirinize çarpışmayın, tamam mı?
Koşarken birbirinize dikkat edin. Birbirinize çarparsanız düşersiniz yere. O yüzden.
Konuştur bunları Hatice abla, ben de hemen yakalayayım bunları.
Ama siz seslenmiyorsunuz. Siz seslenmeden sizi bulamaz ki.
Buradayım. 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 Buradayım.
Hadi Derya yakala bunları.
Buradayım. Buradayım.
Birisini yakaladın.
Buradayım. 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 Buradayım.
<laughs>
Buradayım. Buradayım.
Tamam, birisini yakaladın. İlkim sen şimdi koltuğa oturacaksın. Bekle, Hidayet Aras'ı yakalamayacağım bunu.
Öyle mi yapacağız?
Öyle değil mi?
Bakayım mı? Bunu yakalayayım mı?
Ha, o zaman.
İyi hadi bakalım.
Sen yakalandın. Şimdi Hidayet Aras'ta sıra.
Evet. Ben diyeceğim.
Hadi bakalım anne oğul kapışması. Yakaladın. <laughs> Yakaladı.
Yes!
Yakaladı.
İkisini de yakalayabildim sonunda ya. Çok zorladılar beni.
Sıra bende.
Kimde?
Ben sen.
Başım döndü ha. Ya gerçekten ya tutamadım.
Hadi.
Buradayım.
Buradayım. Buradayım.
Nefes alabiliyor mu nefes? Dur, dur. Hayır bu sayılmaz daha. Ben sen nefes alamıyor sanıyorum. Bu kaç?
Alamıyorum. Ne?
5. Hadi tamam. Buradayım. Aç.
Buradayım.
<laughs> Ama gözünü açtın.
Ben yapmayacağım.
Kapat. Gel İlkim'e yapalım. Beni yakaladı. Sıra İlkim'de. Bakalım o hangimizi yakalayabilecek.
Evet.
Hadi bakalım İlkim, kimi yakalayacaksın?
Buradayım. Buradayım.
Buradayım, buradayım.
Tıt tıt. Tıt tıt buradayım.
Buradayım.
Tıt tıt.
Buradayım.
Yakalasana, yakalasana.
Yakala yakala yakala. Şöyle kollarını aç, yakala İlkim. Buradayım ki yakalayamaz ki.
Peki.
Yakalayamaz ki. Yavaş öyle yavaş öyle.
Adam yaptım. Ana.
Hayır hayır hayır, beni yakalayamaz.
Yakala yakala İlkim, yakala.
Ya bu da beni yakaladı ya.
Sıra bende.
Derya elendin.
Evet başım döndü benim ama. Hadi ikiniz oynayın bakalım. Bakalım sen İlkim'i yakalayabilecek misin? Bakmak yok ama. Bu kadar.
Yakaladım.
Derya elendi, hayır.
Şuradan görüyorum.
Bu ne her yaptı. Yavaş. Ay, sen de yavaş koş.
Hadi elle.
Bu tarafa gel. Masa var orada.
Masaya gidiyorsun, masaya gidiyorsun.
Gel. Şek ya. Ya ses duymuyor musun sen Hidayet Aras? İlkimin sesi nerede ki?
Bana bakayım.
Körebe kör oldu. Körebe kör oldu.
Yavaş.
Yakaladı.
Getir tepsiyi.
Delilde tepsi.
Evet.
Sana götüreyim.
Getir hadi buraya koy.
Ya ben getireceğim. Ben getireceğim. Ama ben yedim ki yemeğimi.
Onunla yemek mi yedin?
Evet. Tost yedim.
Bu tostu bununla mı yedin Hidayet?
Tost. Niye yedim?
Oyuncak oynadım onunla.